Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte temsilcimiz Beşiktaş'ın UEFA Konferans Ligi'ndeki 2023-2024 sezonun 4. hafta itibariyle puan durumuna, fikstürüne, toplu sonuçlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Kulüp Brugge 10 puanla lider, 3 galibiyet, 1 beraberlik, henüz mağlubiyet yok, 7 gol atmış, sadece 2 gol yemiş. İkinci Bodo Glimt 4 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet, 7 puanla 2 averajlı ikinci sırada. Lugano'ya baktığımızda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet, 4 puanla 3. Temsilcimiz Beşiktaş'ın henüz galibiyeti yok. 1 beraberlik, 3 mağlubiyet, 1 puan. Son sırada 5 gol attı, 9 gol yedi ve Beşiktaş'ın ne yazık ki Konferans Ligi'ndeki yolculuğu buraya kadardı. Yolculuk burada bitti. Çünkü ikinci olma şansı kalmadı biliyorsunuz. Evinde temsilcimiz Beşiktaş kendi evinde Tüpraş stadında ne yazık ki Bodo Glimt'te 2-1 mağlup oldu. Yani son iki maçını kazansa, Bodo iki maçını kaybetse ikili averajdan dolayı Beşiktaş ne yazık ki elendi. Kulüp Brugge Bodo Glimt'in çok avantajı var. Zaten Kulüp Brugge çıktı diyebiliriz. İkincilik için Bodo Glimt'le Lugano yarışacak. Temsilcimiz Beşiktaş ne yazık ki grubunu çıkamayarak tamamladı. Üçüncü olabilir fakat grubunu ne yazık ki ilk ikide bitiremeyerek Konferans Ligi'nde üst tura çıkma şansını kaybetti. Konferans Ligi'ne veda etti diyebiliriz. Beşiktaş tabii ki önemli eksiklikleri vardı ve Beşiktaş'ta hoca değişikliği Beşiktaş'a iyi gelmedi diyebiliriz. Bu videomuzda 2023-2024 sezonunun UEFA Konferans Ligi'nde Beşiktaş için puan cetveline 2023-2024 sezonunda 4. hafta itibariyle baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.